Merhaba, bu videoda size İTÜ'yü ve İTÜ Rover takımını tanıtacağız. İTÜ Rover takımı iki bin on yedi yılında kuruldu. Takımımız adında da geçen rover kelimesi uzay saha aracı anlamına gelmektedir. Rover denilen araçlar diğer gezegenlerde veya uydularda astronota yardım edebilmesi amacıyla tasarlanmıştır. Astronot kendi kapsülünden ayrılmadan roverlar uzaktan kontrolle veya otonom bir şekilde çalışabilirler. Üzerinde bulunan robot kol sayesinde kontrol panelinde insan elinin yapabileceği tüm işleri yapabilir, alt yürü sistemi sayesinde zorlu arazi koşullarında güvenli bir şekilde hareket edebilir ve üzerinde bulunan bilim sistemi sayesinde bulunduğu araziden toprak örneği alıp bu toprakta canlılık faaliyeti olup olmadığını araştırabilir.
Bizler de İTÜ Rover takımı olarak her sene rover aracı tasarlıyoruz, üretiyoruz ve uluslararası alanda ülkemizi ve üniversitemizi temsil ediyoruz. Her yıl Utah'ta NASA'nın bünyesinde bulunan Mars Araştırma Çölü'nde düzenlenen, farklı kıtalardan çeşitli ülkelerdeki üniversitelerden doksan üç takımın başvurduğu ve yalnızca otuz altı tanesinin kabul aldığı University Rover Challenge yarışmasına kurulduğumuz yıldan beri katılıyoruz. Bununla birlikte Avrupa'da Polonya'da düzenlenen European Rover Challenge yarışmasına da katılıyoruz.
E R C iki bin on sekiz yarışmasında yarışmada ilk defa verilen Bilim Özel Ödülünü kazandık. Bu sene U R C iki bin yirmi yarışmasında ise üçüncü olduk. Ülkemiz, üniversitemiz ve bizim için çok büyük bir önemi olan bu dereceyi elde ettiğimiz için çok mutluyuz.
Takımımızda birçok mühendislik alanından öğrenciler yer almakta. Bilgisayar mühendisliğinden makine mühendisliğine, işletme mühendisliğinden mimarlığa birçok öğrenci arkadaşımız var.
İTÜ, mühendislik alanında köklü bir geçmişiyle Türkiye'ye ve dünyaya büyük katkıları olmuş bir üniversite. Farklı mühendislik alanlarından bölümler olduğu için birçok alanda uzman akademisyenleri İTÜ'de bulabilirsiniz. Çeşitli araştırma laboratuvarları ve İTÜ Arı Teknokent gibi yerlerde kariyer ve bilim anlamında kendinizi, çeşitli kulüplerle sosyal ve sportif yönlerinizi ve İTÜ Rover gibi proje takımlarıyla teknik becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Üstelik tüm bunları doğayla iç içe olan Yeşil Kampüsümüzde yapabilirsiniz. Siz değerli genç arkadaşlarımızı da üniversitemizde görmekten mutluluk duyarız. Bölümler ve takımımızla ilgili merak ettikleriniz varsa bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.
İTÜ Güneş Arabası ekibi olarak iki bin dört yılından bu yana on altı yıldır güneş enerjisiyle çalışan elektrikli arabalar üretmekteyiz ve ülkemizde bu kadar uzun süre faaliyetlerini sürdüren nadir ekiplerden biriyiz. Ekibimizin misyonu dinamik, araştırmacı ve özellikle de paylaşımcı bir ruhu özümsemiş, temiz enerji ve ileri taşıt teknolojilerini kullanıp geliştirebilen yetkin mühendisler yetiştirerek ulusal ve uluslararası düzeyde İTÜ ve Türkiye'yi temsil etmektir. Ekibimizde sekiz farklı alt ekip bulunmaktadır. Bunlar mekanik, üretim, elektrik, otonom, iş geliştirme, finans ve yarış operasyondur. Aracımızın dış kabuk ve şasi tasarımlarını yapan mekanik ve aerodinamik ekiplerimizde makine ve imalat mühendisleri, aracımızın karbon fiberden üretimini gerçekleştiren ekibimizde metalürji ve malzeme, imalat mühendislikleri, elektrik motoru, batarya, güneş panelleri ve tüm devre tasarımlarını yapan elektrik ekibimizde elektrik, elektronik ve haberleşme, kontrol ve otomasyon mühendislikleri, aracımızın otonom fonksiyonlarını gerçekleştiren ekibimizde ise bilgisayar, matematik, fizik, kontrol ve otomasyon mühendisliklerinden öğrenciler yer almaktadır. İş geliştirme, finans ve yarış organizasyonu ekiplerimizde ise bölüm şartı aranmamaktadır. Bu ekipler ise işletme, endüstri, inşaat, çevre, uçak, kimya mühendisliği gibi birçok farklı bölümden üyelerimizi barındırmaktadır. Bu multidisipliner yapı sayesinde atölyemizde herkesin birbirinden farklı bilgiler edinebildiği eğlenceli bir atölye çalışma ortamı sunmaktayız. Ekip olarak ana hedefimiz Avustralya'da düzenlenmekte olan World Solar Challenge yarışmasında derece elde etmektir. Bu yarış, dünyada öğrenci proje takımı yarışmaları arasında en zorlu yarışlardan biri olarak kabul görmektedir. Avustralya'nın en kuzeyinden en güneyine üç bin yirmi iki kilometrelik menzili tamamen güneşten aldığı enerjiyle en hızlı tamamlayan takım kazanmaktadır. sekiz gün süren ve çölde gerçekleşen bu yarış için çöl testleriyle birlikte en az bir ay Avustralya'da kalmaktayız. Bu yarışta M I T, Stanford, Cambridge, Delft, Aachen gibi dünyanın en prestijli üniversitelerinden takımlar katılmaktadır. Hatta Stanford Üniversitesi'nin Güneş Arabası projesinden mezun olmuş iki üye bir araya gelerek, e, Tesla firmasını kurmuştur. Bizler bu zorlu yarıştan ödülle dönmüş tek Türk ekibi olarak ünvanımızı korumaktayız. on dokuzu ulusal, üçü uluslararası olmak üzere toplamda yirmi iki ödüle sahibiz ve yenilerini eklemek için çalışmalarımızı heyecanla sürdürmekteyiz. Üniversitemiz bize atölye ve laboratuvar desteği sunmasının yanında bilimsel araştırma teşvikleri ve akademiden saygın hocalarımıza çalışma imkanı sunması ile çalışmalarımızın temelini oluşturmakta ve bizleri oldukça ileriye taşımaktadır. Derslerde edindiğimiz teorik bilgileri uygulama imkanını proje takımlarında bulabilirsiniz. Bir elektrikli güneş arabasının sıfırdan üretim ve tasarım aşamalarında bulunmak ve zorlu çöl koşullarında ürettiğiniz bu aracı yarıştırmak çok güzel, değerli bir tecrübe. Sizleri de bu tecrübeyi yaşamak için İTÜ'ye bekliyoruz.
Merhaba, ben İTÜ A U V takımından İsmet Can. İTÜ A U V takımı olarak insansız su altı araçları üretiyoruz. Ürettiğimiz bu araçları su altında insan kontrolü olmadan tamamen otonom görevlerini gerçekleştirecek şekilde tasarlayıp geliştiriyoruz. Takımımızın mekanik, elektronik, yazılım ve organizasyon ekiplerinde okulumuzun her bölümünden öğrenciye hitap edecek çalışma alanları bulunmaktadır. Ürettiğimiz araçlarımızla her sene düzenlenen Amerika'daki RoboSub, Singapur'daki Singapore A U V Challenge ve İtalya'daki Student A U V Challenge Europe isimli yarışmalara katılıyoruz. Bütün çalışmalarımızı İTÜ'den aldığımız mühendislik eğitimiyle okulumuzda bulunan laboratuvar, havuz ve bize tahsis edilen takım odasında gerçekleştirmekteyiz. Sizler de İTÜ'yü tercih ederseniz okulumuzda bulunan birçok proje takımı ve kulüpte teknik ve sosyal becerilerinizi geliştirip öğrencilik hayatınızı eğlenceli ve verimli bir şekilde geçirebilirsiniz.
Merhaba, ben İTÜ Elektrikli Araç Takımı Organizasyon Ekip Sorumlusu Zehra. Size bugün biraz daha takımımız neler yapıyor, hangi yarışmalarda bulunuyoruz, şu ana kadar ne tür başarılarda bulunduk, siz bize katılmak isterseniz hangi bölümlerde okumanız gerekiyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Biz iki bin on dört Mayıs ayında okulumuz bünyesinde kurulan bir proje takımıyız ve tamamen gönüllü öğrencilerden oluşan yirmi beş kişilik bir ekibiz. Peki biz ne yapıyoruz? Amacımız yüzde yüz elektrik enerjisiyle çalışan motor ve bataryası hariç her şeyini kendi emeklerimizle yaptığımız aracımız ile dünya genelinde olan Shell Eco Maraton yarışmalarında hem okulumuzu hem de ülkemizi temsil etmek.
İTÜ Elektrikli Araç Takımı olarak Shell Eco Maraton yarışmasına katılıyoruz. Shell Eco Maraton her yıl Amerika, Avrupa ve Asya kıtalarında düzenlenen dünyanın en yaygın öğrenci inovasyon yarışmalarından birisidir. Yarışmaya lise ve üniversite öğrencileri kendi tasarladıkları ve ürettikleri enerji tasarrufu sağlayan araçlarla katılır ve en e, yaratıcı tasarım veya en çok enerji tasarrufu sağlayan takım ödüllendirilir. Bu yarışmada içten yanmalı motorlu, elektrik bataryalı veya hidrojen yakıtlı araçlar katılır. Biz Shell Eco Maraton'un elektrik bataryalı araç kategorisinde yarışarak e, ülkemizi ve üniversitemizi en iyi şekilde temsil etmeyi ve kendimizi mekanik ve tasarım anlamında geliştirmeyi amaçlıyoruz. iki bin on yedi yılında Fransa'da yapılan yarışmada kendi kategorimizde üçüncü olduk. iki bin on sekizde yine Fransa'da birinci olduk ve iki bin on sekizde Türkiye'de dördüncü olduk.
Takım içerisinde yer alarak okulda öğrendiğimiz teorik bilgilerle kalmıyoruz. Hem de bunu her yıl değişen yarışma koşullarına göre aracımızı yenilerken hem mekanik hem tasarım gibi konularda geliştirebiliyoruz. Hem de aracımıza yenilikler katarken sponsor firmalar bulma, onlarla görüşmelere katılma, tanıtım fuarlarına katılma, hatta bazen haber kanallarında bile yer alabiliyoruz. Ama arka planda bahsetmediğim aslında çok daha fazla görev var.
Ve aslında fark etmeden takım çalışmasına uygun, iletişimi yüksek, farklı niteliklere sahip, aranan mezun olabilme fırsatı da yakalamış oluyoruz. Takımda yer almak için hangi bölümleri arıyorsunuz derseniz, örneğin ben işletme mühendisliği okuyorum. Fakat takımımızda bunun dışında elektronik haberleşme, makina, imalat, mimarlık gibi bölümlerden arkadaşlarımız var. Yani eğer bize katılmak isterseniz hangi bölümden olursanız olun, istekli, heyecanlı ve kendini farklı alanlarda geliştirmek istemeniz yeterli.
İstanbul Teknik Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenciler sağlam bir mühendislik eğitimi almakla kalmayıp aynı zamanda ders dışı e, ilgi alanlarını geliştirebilecekleri ya da yeni ilgi alanları oluşturabilecekleri, kimisi kariyer ağırlıklı, kimisi hobi ağırlıklı birçok öğrenci kulübü ve proje takımları bulabileceklerdir. Aynı zamanda Ayazağa Ana Kampüs, Maçka İşletme Fakültesi, Taşkışla Mimarlık Fakültesi, Gümüşsuyu Makine Fakültesi ve Tuzla Denizcilik Fakültesi olmak üzere İstanbul'daki en güzel kampüslerde okuma fırsatına sahip olacaklardır.
Ben İTOPİ Sergi takımından Ömer Enen. Takımımız iki bin on beş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından Profesör Doktor Ali Mustafa Aslan desteğiyle sürdürülebilir enerji, havacılık ve uzay gibi kategorilerde düzenlenen yarışmalarda başarılar elde etmek için kurulmuştur. Elektronik haberleşme mühendisi, malzeme meteoroloji mühendisliği, uçak mühendisliği ve uzay mühendisliği gibi bölümlerde okuyan öğrencilerden oluşan takımımız, bugünün teknolojisini kullanarak geleceğin teknolojisine öncülük etmek ve ülkemize teknolojik olarak donanımlı bireyler yetiştirmek için çalışmalarına devam etmektedir. Ulusal ve uluslararası alanda düzenlenen yarışmalara en iyi şekilde hazırlanarak ülkemizi ve okulumuzun adını gururla temsil etmekteyiz. iki bin on altı yılında katıldığımız APISCO Competition'da dünya birincisi olduk. Yine aynı yıl içerisinde katıldığımız NASA sponsorluğunda Amerika'da düzenlenen CanSat Competition'da dokuzuncu olduk. Pes etmedik ve çalışmalarımıza devam ettik. iki bin on yedi yılında katıldığımız yine CanSat Competition'da dünya dördüncüsü olduk. Yine pes etmeyerek çalışmalarımıza devam ederek iki bin on sekiz yılında aynı yarışmada üçüncü olduk. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde ise yılların verdiği tecrübe ve çalışmalarımız ile NASA sponsorluğunda Amerika'da düzenlenen CanSat Competition'da dünya birincisi olarak ülkemizi ve okulumuzun adını gururla temsil ettik. Yine aynı yıl içerisinde TürkSat Model Uydu yarışmasında ikinci, TÜBİTAK İHA yarışmasında üçüncü olduk. Sınırsız hayal gücüne sahip olan ve bilimin gücüne inanan İstanbul Teknik Üniversitesi proje takımları ile sen de hayallerine bir adım daha atabilirsin.
Merhaba, ben İTÜ Racing takım kaptanı Çayan. İTÜ Racing bin dokuz yüz seksen bir yılından beri düzenlenmekte olan Formula Student, diğer bir adıyla Formula S E yarışmalarına katılmayı hedefleyen bir öğrenci kulübüdür. Formula Student günümüzde yirmiyi aşkın ülkede Society of Automotive Engineers tarafından düzenlenir. Yarışma kapsamında öğrenciler sezonluk bir prototip yarış aracı tasarlar ve üretirler.
Yarışmalar statik ve dinamik olmak üzere iki etaptan oluşur. Statik etaplarda aracın tasarım ve takım organizasyon başarısı sınanır. Aracın performansı ise dinamik etaplarda test edilir.
Ekibimiz, üniversitede öğretilen teorik bilginin pratiğe dönüştürülebilmesi için öğrencilere harika bir fırsat sunmaktadır. Yarış aracı gibi kompleks bir ürünün tasarlanabilmesi ve üretilebilmesi için birçok farklı nitelikteki öğrencinin işbirliği gereklidir. Aracımızın yürüyen aksamı Makine Fakültesi ve Uçak Uzay Bilimleri Fakültesi öğrencileri tarafından, sürücü destek sistemleri ve taşıt elektroniği operasyonları ise Elektronik Fakültesindeki arkadaşlarımız tarafından yapılmaktadır. Sponsorluk, medya ve takım içi organizasyon üzerine işletme başta birçok alanda arkadaşımız çalışmaktadır. Üretim ekibimiz ise hemen hemen tüm mühendisliklerden arkadaşlarımızın çalışmalarına uygun bir ekiptir. İTÜ Racing, iki bin yedi ila iki bin on yılları arasında yaptığı çalışmalar sonucunda Türkiye'nin ilk Formula Student aracı F B sıfır biri üretmeyi başarmıştır. F B sıfır bir, A B D'nin Michigan eyaletindeki yarışmalara katılmış ve birçok ilk yıl takımının aksine teknik denetimleri geçmeyi başarmış ve dinamik etaplarda boy göstermeye hak kazanmıştır. Ekibimizin bir sonraki aracı F B sıfır iki, iki bin on dört yılında İtalya'daki yarışmalara katılmıştır. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz yılları arasında yapılan çalışmalar sonucunda Türkiye'nin ilk elektrikli ve ilk otonom Formula Student aracı ekibimiz tarafından üretilmiştir. Şu anda ise ekibimiz bir sonraki içten yanmalı motorlu projemiz F B sıfır üç üzerinde çalışmalarına devam etmektedir.
İstanbul Teknik Üniversitesi bin yedi yüz yetmiş üçten beri asırlardır çağdaş mottosuyla kalifiye ve etik değerlere saygılı mühendisler yetiştirmeyi hedefleyen Türkiye'nin en köklü eğitim kurumlarından birisidir. Gerek geniş öğretim görevlisi kadrosuyla gerekse de sağladığı imkanlarla İTÜ'lü olmak genç mühendisler için bir ayrıcalıktır. Akademik olarak uluslararası mecrada ülkemizin göz bebeği olan İTÜ, kültür, sanat ve eğlence alanlarında da öğrencilerine büyük olanaklar sunar. Buradan mühendis adaylarına tavsiyem gönül rahatlığıyla İTÜ'yü tercih edebilirsiniz.
Merhabalar, ben İstanbul Teknik Üniversitesi R O V takımı Mekanik Ekibi üyesi Elif Nur Kavak. İTÜ R O V hem ulusal hem de uluslararası robotik yarışmalarda ülkemizi ve aynı zamanda da üniversitemizi temsil etmek amacıyla yarı endüstriyel sualtı görüntüleme ve hafif iş robotları üreten bir proje takımıdır. Bünyesinde bulunan üyelerin hepsinin İTÜ öğrencisi olan takımımızda mekanik, yazılım, elektronik ve organizasyon ekipleri bulunur. Bu ekiplerle takımımız öğrencilerine pazarlamadan mühendisliğe kadar pek çok alanda tecrübe elde etme fırsatı sunmuş olur. Bünyemizde bulunan öğrenciler bilgisayar, makina, elektrik, elektronik, gemi inşaatı ve makineleri, gemi ve deniz teknolojileri mühendisliği, uçak mühendisliği gibi pek çok mühendislik dalından öğrencilerdir. Amerika Birleşik Devletleri menşeli Metro yarışmasında iki kez Türkiye bölge birincisi olarak ülkemizi temsil eden takımımız bu yarışmalarda dünya on birinciliği ve yedinciliği elde etmiştir.
Türkiye bölge birincisi olarak ülkemizi temsil edeceğimiz aynı uluslararası yarışmada ve katılacağımız Teknofest adlı yarışmada iyi dereceler elde ederek üniversitemizi gururlandırmayı planlamaktayız. İTÜ, bin yedi yüz yetmiş üçten itibaren başarılı akademik kadrosu ile birlikte başarılı mühendisler ve bilim insanları yetiştirmektedir. Aynı zamanda teknoloji takımı bakımından çok zengin olan bir okuldur. Böylece öğrencilerine teorikte elde ettiği bilgileri pratiğe dökme şansı verir.